Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elmadan cips yapacağız. Arda ve İpek kanalımıza hoş geldiniz. Elmaları yiyip bayılmıyorsunuz çocuklar. Hayır hayır İpek, hayır hayır. Kalkıyorsun kalkıyorsun, kalk İpek, kalk kalk kalk. Pamuk Prenses çekmiyoruz, Pamuk Prenses çekmiyoruz. Evet, elmalar gelsin. Elmaları burada kesiyoruz. Bıçaklarımızı hazırladık. Fırınımızın tepsisini burada hazırladık. İpek eline bıçağını aldı. Evet, şimdi öyle kesmiyoruz ama öyle kesmiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Elmadan cips yapacağız. Bugün elmadan cips yapacağız. Evet. Oo, hayır hayır, siz bu işi yapamayacaksınız galiba. Bir dakika, yapamayacaksınız galiba. Bırakın, bırakın bıçakları. Bu işi sihirle halledeceğiz. Sihirle. Bıçakları bırakın. Evet, yan yana gelin, yan yana gelin. Evet, sihirimizi yapıyoruz. 3 deyince yapacaksınız. 1, 2, 3. Aa, hayır. Aa! Aa, ha, parçalandı. Parçalandı. Tamam tamam tamam. Şimdi hemen tepsiye dizmeye başlıyoruz. Limonumuz ve tarçınımız da hazır. Evet, limonumuz şurada. Ben limonumuzu getireyim. Limonumuz da sihirle az önce biri sıkmış. Evet, tepsimize diziyoruz.
Ama bir tane daha tepsi gerekecek galiba.
Yan yana aslında biraz sıkışık koyarsak, yani öyle çok simetrik değil.
Evet, o İpek çok geniş koyuyor.
İpek, sen niye böylesin? Biraz dikkatli ol.
Sen niye böyle yapıyorsun?
Evet. Evet, çok harika olacak galiba. Çok harika olacak. Evet, elmalarımızı dizdikten sonra limona parmağımızı dokunduruyoruz.
Parmağına batırıyorsun. Şöyle parmak.
Elmaların üzerine biraz limon sürüyoruz. Elmadan cips yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Evet. Harika bir şey olacağı benziyor.
İsteyenler yapsın.
İsteyenler yapsın, evet.
Hangisine sürüp sürmedim ben vallahi bilmiyorum.
Evet, limonlamamızı bitirdik. Şimdi tarçın yapıyoruz. Tarçın Arda'nın elinde.
Ay.
Evet, fazla gelen limonumuzu İpek şimdi yok ediyor. İpek, limonu yok edelim.
Bu arada ben ekşiyi severim.
Evet, İpek ekşiyi seviyor. Fırınımızı ayarladık. Arda şimdi fırınımıza koyacak elma cipsimizi.
Basın çıkarmak gerekmiyor.
Evet, şimdi bir saat bekleyeceğiz arkadaşlar. 100 derecede. Beklemeye başladı. Evet, süremiz doldu. Açalım bakalım. Açalım. Evet evet. Oo, güzel olmuş galiba. Hadi çıkaralım. Üf, sıcak. Evet, çok dikkatli oluyoruz. Çok dikkatli oluyoruz.
1, 2,
1, 2, 3 diye saymanıza gerek yok ya. Şöyle tutun alın. Şuraya getirin, şuraya getirin. Evet, ben bırakıyorum. Evet. Evet, ilk önce kim tadına bakmak istiyor acaba?
Ben.
Ben. Aa, arkadaşlar bir şey fark ettim. Bir şey fark ettim. Bakın altı da şey çıkmış.
Aa, pembe pembe şeyler çıktı.
Aa, bir tane ben alayım bakayım.
Ve bu sallanıyor.
Ben çok alacağım.
Fena değil. Acaba biraz kurutmak mı lazım bunları? Hala yaş bunlar.
Çok güzel.
Nasıl, başarılı mı?
Bence güzel.
Evet, elma cipsi de böyle oluyormuş demek ki. Benim kızım elma cipsi yaptı ve getirdi. Şimdi de annesine veriyor. Annesi bir tane de sen al bakalım. Evet, annesinin eli böyle. İpek'in annesinin eli. İpek de şu anda bir tane cips yiyor. Annesi geri bıraktı galiba. Hayır, annesi alıp yiyorsun. Seni göstermiyoruz.
Annesi görünmeyi sevmiyor.
Annesi görünmeyi sevmiyor. Evet, İpek'in kendisi görünüyor. İpek biraz ağladığı için gözünün kenarları da ıslanmış.